Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beril Prenses ve Oğuz Prens.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Şehit Metin Aslan İlkokulu'nda karne dağıtım töreni düzenlendi. Törene Karabük Valisi Mustafa Yavuz ve İl Milli Eğitim Müdürü Nevzat Akbaş katıldı.
Çocuklar, iyi dersler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Biz burada öğretmeninizle birlikte ilk okuma yazmayı öğrendim.
Sınıfları gezerek öğrencileri tebrik eden Vali Yavuz, tatilde yapılması gerekenler hakkında tavsiyelerde bulunduğu öğrencilere karnelerini dağıttı.
Çok ayrıntılı bir şeyler var, değerlendirmeler var. Oğuzhan, öğretmenimiz bayağı güzel şeyler yazmış sana ya. Ha? Şöyle yapalım mı? Hep birlikte, tamam mı? Haydi bakalım. Hamzacığım şöyle hangisi? Necip Efe'nin karnesi çok güzel. Tebrik ediyorum. Elif Naz mı?
Gel böyle, böyle gel.
Sen ne yapmışsın? Bütün çok iyileri sen almışsın ya. Ha?
Program sonunda gazetecilere konuşan Vali Yavuz, il genelinde karneleri dağıtılan 37 bin öğrenci ile 3400 öğretmen ve idarecinin yaz tatiline başladığını belirterek güzel bir eğitim ve öğretim yılı geçirildiğini ifade etti. Öğretmenlerle toplantı gerçekleştirilmesi sonrası program sona erdi.
Bugün ülkemizin tüm illerinde olduğu gibi Karabük ilimizde de 2024-2025 eğitim öğretim yılının açıkçası son gününü yaşıyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz şehidimiz Metin Arslan okulumuzdayız. Az önce birinci sınıflarımız ve dördüncü sınıflarımızdan iki sınıfımızda karnelerimizi dağıttık. Çocuklarımızı tatile uğurladık. İlimizde yaklaşık 37 bin öğrencimiz ve 3400 idareci ve öğretmenimiz bugün itibariyle yaz tatiline başlamış oldular. Gerçekten geçtiğimiz eğitim öğretim yılına şöyle bir baktığımız zaman güzel bir eğitim öğretim yılını geçtiğini sizlerle paylaşabiliriz. Öğretmenlerimizin nezaretinde, idarecilerimizin nezaretinde verimli, etkili, eğitim öğretim olarak tatmin edici bir yıl geçirdiğimizi ifade edebilirim. Ben bütün çocuklarımıza iyi tatiller diliyorum. Sizler aracılığıyla da çocuklarımızın aynı zamanda velilerimize ve çocuklarımıza şunu söyleyebiliriz. Bol bol dinlensinler, bol bol eğlensinler.